Arkadaşlar merhaba. Akbank Mobile Özel yüz T L hediye çeki nasıl alınır, nasıl kullanılır onu anlatacağım. Öncelikle Akbank uygulamasını açtık. Kampanyalar. Daha sonra tümünü gör yazan yere tıklıyoruz. Burada Carfoursa yüz T L alt limitsiz hediye çeki. Bu hediye çekini Carfoursa internet sitesi ve mobil uygulamasından kullanıp alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi kampanya detaylarına bakacağız. Kampanya koşullarını okuyalım. Kampanya detayları: yüz T L indirim sunulacaktır. Online hediye kodu almak için Akbank Mobil'de yer alan kampanyalar al-, alanındaki Carfoursa kampanya sayfasına gidilmeli ve kişiye özel online hediye alınmalı. Bu kod Carfoursa web sitesi ve mobil uygulamasından yapılan alışveriş sırasında kurumsal kart alanına girilerek indirimin yansıdığı görülmelidir. Carfoursa web sitesi ve mobil uygulamasında online alışveriş alt limiti yüz T L'dir. Kodun geçerli olması için minimum yüz T L alışveriş yapılmalıdır. Kampanya kapsamında Akbank Mobil'den alınacak online kodlar kişiye özeldir ve talep edilirse parça parça kullanılabilir. Kampanya kapsamında müşteri başına en fazla bir adet kod alınabilir. Hediye kodunun son kullanma tarihi on iki otuz bir iki bin yirmi üçtür. Kampanya kapsamında verilecek online hediye kodları sınırlı sayıdadır. Siz de kampanyadan yararlanmak istiyorsanız tüm kampanyalar Akbank Mobil'den hediye çekinizi, kodunuzu alabilirsiniz. Sadece web sitesinde ve mobil uygulamasında geçerliymiş. Mağazalarında alışveriş için değil. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.